4 Ekim Hayvanları Koruma Günü olarak biz de bize bağlı olan çocuk etkinlik merkezlerimizde bulunan çocuklarımızı buraya getirdik. Buradaki beslenmesini, barınmasını yaptığımız sokak hayvanlarla ilgili onların hayvan sevgisi, onlara nasıl davranmaları gerektikleri, onlarla ilgili nasıl iletişim kurmaları gerektiğiyle ilgili bilgiler verdik.
Bugün çok güzel geçti. En eğlendiğim gündü. Dans ettik, mısır yedik, hayvanları sevdik, baktık. Hayvanlar aslında yaşamdaki en güzel hayvanlardır.
Bugün hayvanları gezdik. Sokaktaki hayvanlarımızı unutmayalım. Onları çok, çok severim.
Sokakları hayvanlarımızı unutmayalım.
Bugün hayvan sahipleneceğiz. Sonra bakacağız.
Kedilere baktık. Sonra biraz daha sevdik, patlamış mısır yedik. Sonra da pamuk şeker yedik. Herkes hayvan sahiplenmeli.